E M E S I altmış dört. Ebu Hüreyre, radiyallahu anh'den demiştir ki, bir gün Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, halk, ne yararlanması için açık bir yere çıktıydı. Bir adam ona gelerek, Bab, dokuz M U K A D D I M E bir sıfır sıfır. Ya Resulullah, iman nedir? Diye sordu. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, İman, Allah'a meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, Allah'a kavuşmaya inanman, bir de son dirilmeye inanmandır, buyurdu. Adam, Ya Resulullah, İslam nedir? Diye sordu. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, İslam, Allah'a ibadet etmen, ona hiç uğraşıyı ortak etmemen, farz namazı dosdoğru kılman, farz kılman, zekatı eda etmen ve Ramazan orucunu tutmandır, cevabını verdi. Adam, Ya Resulullah, İhsan nedir? Dedi. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, İhsan, Allah'a onu görüyorsun gibi ibadet etmendir. Çünkü sen onu görmüyorsun da o, şüphesiz seni görür, buyurdu. Adam, Ya Resulullah, kıyamet ne zaman kopacaktır? Sorusunu sordu. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, bu hususta sorulan, sorandan daha bilgili değildir. Ve lakin ben sana kıyametin alametlerinden haber vereyim. Cariye, kendi sahibesini doğurduğu zaman işte kıyametin alametlerinden birisi budur. Kim oldukları belirsiz, koyun çobandan yüksek bina yapmakla yekdiğeri ile yarıştığı zaman işte bu da kıyametin alametlerindendir. Kıyametin kopma zamanı Allah'tan başka kimsenin bilmediği beş şeye dahildir. Buyurduktan sonra şu ayeti, Lokman suresinin otuz dördüncü ayeti, okudu. Kıyametin kopma zamanı hakkındaki ilim, şüphesiz Allah indindedir. Gerçekten, yağmuru, dilediği vakit ve istediği yere, o, ya D I N R. Kadınların rahimlerindeki yavrulan, tüm durumlan yıl, o, bilir, hiç kimse yarın ne kazanacağım bilemez, hiçbir kimse nerede öleceğini bilemez. Muhakkak Allah hakkıyla bilen ve haberdar olandır. İ Z A H A. Bu hadiste, iman, tarifinde geçen, likâihi eşittir Allah'a kavuşmak, tabiriyle ne kastedildiği ihtilaf konusudur. Lika, kemmesi kitap ve yüz on S Ü N E N I P M A S. Sünnette sevap, hesap, ölüm, dirilme ve Allah'ı görmek manalarında yorumlanmıştır. S I N D I diyor ki, burada dirilme manasına yorumlanamaz. Çünkü, lika,dan sonra dirilmek de zikredilmiştir. Birisi fazla kalır. Şayet, lika ile ölüm manası alınırsa bundan maksat kişinin, şahsının öleceğine inanması değil, tüm alemin öleceğine ve dünyanın yıkılacağına inanması yükümlülüğü konulmuş olsa gerek.
Çünkü, herkes kendisinin öleceğine zaten inanıyor. Mükelleflerin buna inanma mecburiyetinin konulması uygun düşmez. Fakat dünyanın yıkılması ve kainatın hayatının sona ermesi inkar ve imana konu edilebilir. Lika kelimesi burada hesap veya sevap manasına da yorumlanabilir. Çünkü, bu iki mefhum dirilmekten tamamen ayrı şeylerdir. N E V E V I diyor ki, I, lika kelimesi ile Allah'ı görmek manası murat değildir. Çünkü Allah'ı görmek müminlere mahsustur. Hiç kimse akibetinden, son nefesini nasıl vereceğinden, emin olamayacağımdan kesinlikle Allah'ı göreceğini garanti edemez, dolayısıyla buna yüzde yüz inanamaz. S I N D I diyor ki, Allah'ın dilediği insanların onu muhakkak göreceğine inanmak şeklinde yorumlanması mümkündür. Zaten hadiste her şahsın Allah'ı göreceğine inanmak mecburiyeti görülmüyor. Nasıl ki, ahiret günündeki hesaba, sevaba ve cezaya iman ediliyor. Halbuki, bunların tümü herkes için değildir. Çünkü hesap görmeden cennete girenler olacaktır. Diğer taraftan nice insanlar azap görmeyecek veya sevap alamayacaktır. Hadisteki, son dirilme, tabiri ile öldükten sonraki dirilme kastedilmiştir. Bazı ilim adamları, ilk dirilme dünyaya gelmektir. Onun için esas dirilmeye son dirilme denmiştir, derler. Diğer bir kısım alimler de dirilmenin, son, vasfı ile vasıflandırılması onun önemini belirtmek içindir, demişlerdir. İslam, Allah'a ibadet etmen ve ona hiçbir şey ortak koşmaman, ifadesi altmış üç nolu hadisteki İslam tarifinin bir benzeridir. Burada ibadetten maksat Allah'ı tanımak, ona kul olmayı kabullenmek ve bunu dil ile itiraf etmektir. Bu takdirde ibadet, teslimiyet ve şehadet kelimesini getirmektir. Namaz, oruç ve zekat da İslam'ın manasına dahil, başka ibadet çeşitleri oldukları için tarifte zikredilmiştir, denilir. Diğer ibadetler ise bunların devam ve ekleri durumunda oldukları için temel ibadetlerle yetinilmiş oluyor. İbadet ile mutlak kulluk ve itaam kastedilmiş olması da muhtemeldir. Bu durumda, namaz, oruç ve zekat, ibadetin içinde olmakla beraber önemlerine binaen ayrıca alınmışlardır, denilir. Bab, dokuz M U K A D D I M E bir bir bir. Allah'a ortak koşmamak, kaydı, müşriklerin ibadetlerinin geçersizliğini belirtmek içindir. Çünkü müşrikler sözde Allah'a ibadet ederlerdi. Bir de Allah'a yaklaşmak için putları aracı kılarak onlara da tapmak suretiyle Allah'a ortak koşuyorlardı. Namazı ikame, den maksat, beş vakit namazı zamanında kılmak ve kazaya bırakmamaktır, diyenler olmuştur. Bazıları da, İ K A M'den maksat rükünlerine ve şartlarına riayet etmek sureti ile namaz kılmaktır, demişlerdir. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in tilavet buyurduğu Lokman suresinin otuz dördüncü ayetinde, muayyebat ılımse, denilen şu beş şeye yer verilmiştir.
bir. Kıyametin kopma vaktinin ilmi, Allah katındadır. İkinci. Allah, nerede, ne zaman ve ne kadar yağmurun yağmasını takdir etti ise, onu ancak Allah yağdırır ve bilir. Üçüncü. Annelerin rahmindeki yavrunun erkek mi, kız mı, tamam mı, eksik mi ve sair durumunu, kesinlikle ancak Allah bilir. Dördüncü. Hiç kimse, yarın hayır mı şer mi kazanacağını ve ne gibi durumlarla karşılaşacağını kesinlikle bilemez. Beşinci. Hiç kimse nerede öleceğini kestiremez. Ayeti Celile'nin sebebi nüzulu şudur. Rivayete göre El-Haris bin Amr, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, e gelerek, Ya Resulallah! Kıyamet ne zaman kopacak, İ ben yere tohum attım yağmur ne zaman yağacak, hamile olan eşimin hamle erkek mi kız mı, yarın ne kazanacağım ve ben nerede öleceğim? Diye sordu. Bunun üzerine bu ayeti kerime indi. Bu beş şeyi kesinlikle ancak Allah bilir. Vahiy veya ilham yolu olmaksızın hiç kimse bunlardan birisini bildiğini iddia edemez. Allah'ın ihsan ettiği bir takım alametlerle bunların tahmin edilmesi veya kısmen bilinmesi ayete ters düşmez.